Bambu bitkisinin bakımında yapılan bazı hatalar bitkinin sararmasına sebep olabiliyor. Güneş ışığından hoşlanan bu bitkinin direkt olarak güneş ışığına doğrudan maruz kalması zaman içinde bitkinin sararmasına neden olabilir. Bunun yanı sıra bulunduğu ortamın aşırı soğuk olması da sararmaya sebep olabilen etkenler arasındadır. Oda sıcaklığını seven bambu bitkilerinin on beş derecenin altında bulunmaması gerekir. Bambu bitkisinin bakımında sararmaya sebep olan bir diğer etken ise su kalitesidir. Oda sıcaklığında temiz ve klorsuz sudan hoşlanan bambu suyunun ise düzenli olarak değiştirilmesi gerekir. En fazla on beş gün içinde suyun değiştirilmesi önemli olup haftada bir kez düzenli değişim ise önerilmektedir. Bambu bitkisinin sararmasında yer alan diğer bir faktör ise bitkinin havadar, rüzgarlı olan bir alanda olmasıdır. Cereyandan hoşlanmayan bambu kısa süre içerisinde sararmaya başlayabilir.